Haydari hocam merhaba, yirmi beş yaşındayım ve erkekler konusunda kendimi durduramıyorum. Sürekli yeni kişilerle tanışıyor, onlarla birlikte olma arzusu hissediyorum. Günlük rutinim işlerimden sonra erkeklerden başka bir şey düşünemiyorum. Her gün en az iki kişiyle beraber olmak istiyorum ve beraber olduklarımın listesini tutuyorum. Bu sayı arttıkça kendimi daha güçlü ve değerli hissediyorum. Ama bu durum normal mi? Birden fazla sevgilim var ve hiçbir şey bilmiyorlar. Onları aldatıyorum ve bazen vicdan azabı duyuyorum. Sizce sorun bende mi? Nasıl kontrol altına alabilirim?
Ah bacım, senin hızına Flash bile yetişemez. Günde iki mi? Bu tempoyla sen yakında Tinder'ın C E O'su olarak atanırsın. Bak, Roma İmparatorluğu gibi herkesin içeri dalmasına izin verirsen bir gün kaleyi savunamaz hale gelirsin. Biraz dur, bir nefes al. Önce olaya geniş açıdan bakalım. Kendini güçlü hissetmek için sürekli sayılarla mı oynuyorsun? Unutma, bu iş sayıdan çok kaliteyle ilgilidir. iki, üç, beş. Sayılar arttıkça güçlenmiyorsun. Sadece tempoyu yükseltiyorsun. Ama bir gün bu hız seni yorar, ruhunda fren istemeye başlar. Şimdi biraz düşünelim. Sen bu ilişkilere gerçekten keyif için mi giriyorsun? Yoksa bir şeyleri mi bastırıyorsun? Eğer amaç eğlenceyse eyvallah. Ama eğer gerçekten kendini tatmin etmek yerine eksiklik hissediyorsan bir mola zamanı gelmiş demektir. Şimdi sana birkaç reçete yazıyorum. Şifreli kapı kuralı, kalene her gelen içeri girmesin. Kimlik kontrolü yap, bilet alıp sinemaya girer gibi bu kadar kolay olmasın. Seçici olmak kaliteyi artırır. Aklın ve bedenin dengesi, kendini güçlü hissetmenin yolu sadece başkalarından gelen ilgiyle olmamalı. Spora başla, yeni hobiler edin, zihinsel tatmini başka yerlerde de bul. Güvenlik kuralı, fiziksel ve ruhsal sağlığını koru. Hayatına giren herkes temiz olmayabilir. Sen kendini koruma altına al. Bacım unutma, eğlence iyidir ama denge şart. Eğer bu hızla devam edersen sonunda ben kimim, ne yapıyorum diye sormaya başlayabilirsin. Kendini keşfetmek için bazen durmak da gerekir. Şimdi biraz yavaşla, sağa çek, düşün ve unutma, sayılar her zaman mutluluk getirmez.